Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, şarkılı futbol kariyeri yapmayı gösteriyorum. İlk önce e, yükleyeceğiniz siteyi göstereyim hemen size şöyle. Play Store'a giriyorsunuz. E, hemen bekleyin be. Şimdi buraya şuraya futbol Futbol kariyer. Futbol kariyer yazacaksınız oraya. Hemen yazalım. P E S kart yapma yazabilirsiniz. Bendeki hemen size göstereyim şöyle. Bendeki şu. Yükle hemen. Ee, ondan sonra neyi yüklemeyin hemen size önereyim. Bunu yükleyin. Yükleyin. Ee, ben yükledim şimdi. Uygulamamıza girelim. Girdik. Buradan baştan yapalım be. Tamam. Ee, buradan istediğiniz çerçeveyi seçin. Ben hem bunu seçeceğim. Oyuncu görüntüsü ekle diyorum. Buradan senin görünüm, galerim. Ee, galeriden mesela ben kedimin fotoğrafını yap yapmak istiyorum. Hemen veya Ronaldo'ya Fenerbahçe forması. Hemen bir tane reklam izletecek. Bunu bekleyelim. Heh, tamam, bitti hemen. Bir tane daha reklam izletecek. Hemen bakalım. Heh. Ve fotoğrafımızı koyduk. Buraya istediğiniz takımı yapabilirsiniz. Ee, ben Fenerbahçe yapacağım. Çünkü üstünde de Fenerbahçe forması var. Hemen bunu Türk yapmayacağız. Po- Portekiz yapacağız. Ve ismini Cristiano Ronaldo koyalım hemen. Hemen koyalım. C nokta Ronaldo. Ronaldo.
Buraya S T yapın. Ee, buraya ben yüz üç, tamam yüz üç kalsın. Hepsini yüz üç yapalım. Bu yüz üç, yüz üç, yüz üç, yüz üç bu. Bu da yüz üç. Bunu şimdi yüz üç yaptık. Ve buradan hemen size göstereyim. Kalem moduna getirdim. Buna basın veya buna. Ben buna basmayacağım. Şu paylaşa. Bunu basacağım. Ee, o zaman basalım. Bastım. Şimdi bir tane daha reklam izletecek bize. Hemen çarpıya bastık. Ve arkadaşlar devam ederken galeriyi gösteremedim. Ee, hemen arkadaşlar şimdi e, başka sorularınız varsa bana yorum atabilirsiniz. Ee, ondan sonra ne yapacağız? Mesela P E S'te V S hazırlayabilirim. Hmm, başka ne yapabilirim mesela? Brookhaven bugün belki şey yaparım. Bugün buluşma olacak Brookhaven'da. Gelmek istiyorsanız e, isminizi yoruma bırakın. Ve ben şöyle göstereyim. Roblox adımı. Hemen gireyim. Şöyle. Hemen en son ne oynamışım bakalım. Veya şöyle göstereyim. Heh. Veya şöyle gösterelim. Hemen şöyle. Ee, ismim Eymen Biricik yazın. Avatarım da böyle. Ee, ve böyle şeyler var. Peki Please Donate'de canlı yayın olacak mı? Hemen Robux gelmiş mi diye bakalım. Gelmemiş henüz. Ee, Please Donate'de de altmış Robux gelecek diyorlar. Ee, ama bana altmış Robux gelmedi daha. Hani elli yedi Robux gelecek. Gelmesi gerekiyor. Ee, P E S ismini de hemen size göstereyim istiyorsanız.
Veya başka bir e, videoda gösteririm. O zaman videonun sonuna gelelim. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.